Yaşlı bir temizlikçi kadın yerleri süpürüyordu. O sırada bir kız gelip onun süpürgesine çarptı. Temizlikçi kadın hemen özür diledi. "Affedin beni, affedin beni." Sonra kıza bakarak "Patron, büyük bir hata yaptım, özür dilerim" dedi. Patron, "Önemli değil teyzeciğim, çok çalıştın" dedi ve gitmek üzereydi. Temizlikçi kadın onu durdurdu. "Ah patron, sonunda geri döndünüz. Size bir şey söylemem gerekiyor." Patron, "Söyle bakalım" dedi. Temizlikçi kadın etrafına tedirginlikle bakındı ve "Patron, mesele şu" dedi. "Siz iş seyahatindeyken şirkete yeni bir denetçi geldi. Çok kibirli ve zalim biri. Canı ne zaman isterse bizi, temizlikçileri ve güvenlik görevlilerini azarlıyor ve dövüyor. Kısa sürede 5 temizlikçiyi ve 6 güvenlik görevlisini kovdu. Bize pis temizlik köpekleri bile dedi." Patron şaşırdı. "Nasıl olur?" Temizlikçi kadın devam etti. "Daha da kötüsü var patron. Evet, yere tükürüyor, çöp atıyor. Biz görüyoruz ama kimse bir şey diyemiyor. Bize eğer bana karşı gelirseniz hepinizi kovarım diyor." Patron öfkelendi. "Bu iğrenç bir şey. Adı ne? Bugün burada mıydı?" Temizlikçi kadın, "Adı denetçi Donkrich. Şu anda gelmez. Sadece şirket yemekhanesi öğlen açıldığında gelir" dedi. Patron, "Tuhaf. Sadece öğle vakti geliyor, öyle mi? Peki, artık biliyorum, gerekeni yaparım. Bugün yarım gün izinlisin. Ayrıca seni daha iyi bir pozisyona terfi ettiriyorum. Ben onunla kendim görüşeceğim. Benim temizlik kıyafetlerimi hazırla" dedi. "Tamam patron" dedi temizlikçi kadın ve uzaklaştı. Sonra patron temizlikçi kıyafetlerini giydi ve süpürmeye başladı. Tam o sırada denetçi geldi. Kendinden emin bir şekilde yürüyerek etrafa çöp saçıyordu. "Durun ikiniz de" diye bağırdı temizlikçi kılığındaki patron. Denetçi durdu ve alaycı bir şekilde "Ne var pis temizlikçi" dedi. Kılık değiştirmiş patron, "Etrafta çöp kutuları var. Birkaç adım yürüyüp çöpleri oraya atabilirsin. Neden yere atıyorsun?" dedi. Denetçi güldü. "Demek güneş batıdan doğmaya başladı. Bugün ölümden korkmayan birini buldum. Sadece yere atmakla kalmayacağım. Çöpü yüzüne de fırlatacağım" dedi. Temizlikçi kadın, "İkiniz de terbiyesizsiniz" dedi. Denetçi bağırdı. "Yere atmazsam ne yaparsın pis temizlikçi? Şunu unutma, ben şirketin yeni denetçisiyim. Dog Fagway. Bu parkta patrondan sonra en yüksek yetkili benim." Temizlikçi kılığındaki patron, "Sen sadece sıradan bir denetçisin. Bu kadar kibir sana yakışmıyor" dedi. Denetçi, "Hey sen pis temizlikçi. Benim gibi yüksek rütbeli birine nasıl saygısızlık edersin? Sana söyleyeyim, maaşımı çoktan aldım. 5 güvenlikçi ve 6 temizlikçiyi ben yönetiyorum. İşini düzgün yapmazsan yemeğini bile elinden alırım" dedi. Temizlikçi sordu. "İkiniz de biliyor musunuz ben kimim?" Denetçi küçümseyerek, "Kimsin ki sen?" dedi. "Ben buranın patronuyum" dedi temizlikçi. Denetçi diz çöküp yalvardı. "Lütfen affedin beni." Patron cevap verdi. "Ben şirketten uzaktayken hangi patronun ya da köpeğin seni işe aldığını bilmiyordum. Ama şunu iyi bil. Güvenlik görevlileri ve denetçiler de emekleriyle maaş alıyorlar. Sen onlardan daha üstün değilsin. Benim şirketimde herkes eşittir. Yüksek ya da alçak meslek yoktur. Önemli olan karakterdir. Senin gibi kibirli, güçlüye yaranan, zayıfı küçümseyen insanlar asıl aşağılıklardır. Eğer özür dilemezsen hemen muhasebeye git ve paranı alıp defol buradan." Denetçi, "Asla" dedi.